Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle BİM'in 4 Mart tarihine çıkaracak olduğu şarküteri ve temizlik ürünleri kataloğunu inceleyeceğiz. Lütfen videomuza başlamadan önce lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler. Dana kangal sucuk 189. Dana kaburga füme et 69. Soslu dana döner 115. Dana jülyen sosis 89. Dana dilimli Macar salam 49. Yarım yağlı süt 24 lira 90 kuruş. Tam yağlı süzme peynir 129 lira. Yarım yağlı yoğurt 159 lira. %3 yağlı yoğurt 119 lira. Ayran 59 lira. Labne üçlü 109 lira. Mangolu ve portakallı kefir 57 lira 50 kuruş. Tam yağlı taze beyaz peynir 99 lira 50 kuruş. Süzme yoğurt 47 lira 50 kuruş. Lor peyniri 45 lira. Peynirli ballı sürme 29 lira 50 kuruş. Çerkeş dana ızgara köfte, maydanozlu dana köfte 215 lira. İnce çıtır patates 79 lira. Bezelye 69 lira 50 kuruş. Siyah çay kamelya 175 lira. Yüzey temizlik havlusu 99 lira. Çamaşır yumuşatıcısı 125 lira. Klasik çamaşır suyu 60 lira. Yoğun kıvamlı çamaşır suyu 64 lira 75 kuruş. Çok amaçlı sprey 55 lira. Toz deterjan beyazlar ve renkliler 299 lira. Sıvı çamaşır deterjanı 149 lira. Lavabo ve fayans temizleyici ovma kremi 39 lira 75 kuruş. Gider açıcı çamaşır suyu 34 lira 50 kuruş. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz bu kadardı. Lütfen videomuzu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi günler diliyorum.